Kilit açılmıyor ya.
Kardeş sen de kilide kızıyorsun, kepenge vuruyorsun.
Girdi mi? Sokakta adamın biri kadına cart diye girse, benim tanıdığım çok iyi bir jinekolog var dese olur mu yani?
Ne diyorsun sen be terbiyesiz?
Oğlum ya bu kuponu yersin ya da burada donunu indirirsin.
Sana ne la dingil?
İndir lan elini.
Kalitesiz pastırmanın teki.
Kalitesiz pastırma dediğin adam babanın canını kurtardı.
Ya insan aynı gün içinde hem birinin hayatını kurtarıp hem başını belaya sokar mı ya? Ya Allah'ını seversiniz komiserim ne olur ya. Serbest bırakın. Ben mahallenin çocuğuyum, beni biliyorsunuz ya.
Ben de Beşiktaşlıyım. Hasta Beşiktaşlıyım.
Ama aman dayı, aman gözünü seveyim bize sağlıklı Beşiktaşlı lazım.
Araba sana yakışmış Şevkat. Piyango mu vurdu?
Felek vurdu.
Bir de sen vursan ya bana şöyle.
Benim vurduğum yerden kalkamaz ben uğranım. O elini indir.
Takıntısı var.
Yürüsene oğlum, yeşil yandı, devam et.
Ah, çal bakayım şimdi.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollar. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları.
Bununla mı yüzeceğiz?
Tabii kızım esas bununla yüzülür ya. Şu benim cezayı yaz da gideyim. Kırmızı da geçtim ya. Benim arkam sağlam mağlam diye kardeşim. Ben tek tabancayım.
Yazmıyorum kardeşim.
Yazacaksın. Bak bu karpuza ben kefilim diyorum.
Senin sattığın karpuzu ben yemem. Yanında yatarım.
Ulan bu dünyanın yarısı gündüz yarısı gece değil mi? E ben gündüzleri yaşadıklarım geceleri bana uykusuzluk olarak geri dönüyor. Ben haksızlığın peşindeyim kardeşim.
Sen bana bakınca ne görüyorsun?
Sana bakınca söylenmezi görüyorum.
Şevkat Yerimdar 25 Ekim'de sinemalarda.